Corendon Alanyaspor'umuz birinci kamp etabını tamamladı.
We finished the first stage of the camp and we are going to the second camp to Holland today.
Erzurum'da ikinci kamp içinde bugün Allah izin verirse Hollanda'ya gidecek ve takımımıza yeni bir transferimiz var.
And we have a new transfer coming in.
Zürih'ten Fidan, kendisi Kosova milli takım oyuncusu da aynı zamanda sol stoper oynuyor.
Fidan, national player for Kosovo.
3 yıllık sözleşme imzalıyoruz.
Left center back, we are signing for 3 years.
İnşallah Corendon Alanyaspor'umuza katkı sağlayacaktır.
Hopefully he will contribute to the team this season.
Hem kulübümüze hem de Fidan'a hayırlı olsun. Aramıza hoş geldin Fidan.
I would like to say good luck to him.
Teşekkürler. Of course, it's for me it's a step forward, and I am very happy to be here. And I know what the goals are from the club, and I cannot promise anything. I just can say that I will give my best and to try to help the team and to make the supporters happy.
Ben bunu kendim için ileriye bir adım olarak görüyorum ve burada olmaktan dolayı çok mutluyum. Kulübün hedeflerinin farkındayım. Bütün konsantrasyonum şu anda kulübün en iyiye gitmesi için kulübe yardımcı olmak benim amacım burada ve taraftarları mutlu etmek.
Biz Türkiye olarak Kosova'yı kendimize yakın görüyoruz. Buraya geldiğinde ne hissetti ilk ülkede?
We are seeing Kosovo very close to Turkey. How do you feel about this connection?
For me, this makes a little bit easier because I have also family in Turkey. They live here, and it makes much easier for me. I know the mentality, and yeah, it makes everything easier and better for me.
Tabii ki bu benim işimi çok kolaylaştırıyor. Türkiye'de bu arada benim akrabalarım da var, ailemden kişiler de var. Tabii ki kafa yapılarını bildiğim için benim için her şey daha kolay oluyor.
Of course, we want stability for the team, for the supporters, for the club, and we must first do our pre-season and work with the coach, and then we see what counts.